Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir etkinlik yapacağız. Ee, bu etkinliğimiz biraz zor bulunuyor ama bir tane Eva'dan çanta yapacağız. Belki siz bulamayabilirsiniz. Ama ben aradım taradım bir yolunu buldum ve Eva Bag Series e, bu bir tane set aldım. Burada bir sürü şey var. Ben en çok J bir ve J dördü beğenmiştim. Ama bana J sekiz yani bu geldi. Olsun, o da güzel. Bence hepsi güzel. Bugün burada gördüğümüz bu çantayı birlikte yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben malzemelerimi açtım. E, bu Eva çantayı biraz biz dikerek yapacağız. Onun dışında e, şurada tam görünmüyor ama bunlar stickerları var. Stickerlarını da resimde gördüğünüz biçimde yapıştıracağız. Ama asıl çantayı oluşturan bölümü dikeceğiz. Dikmek için de bir adet iğne, e, ipe takılı olan bir iğnemiz var. E, iki tane ip var aslında burada. Şöyle göstereyim. İki adet ipimiz var. E, biriyle şu kısmını, şurada gördüğünüz kısmını, geri kalanla da arka kısmını dikeceğiz. Göstereceğim. Ee, ilk önce başlamak için sticker, stickerları çıkartmaları alalım, e, kenara koyalım ve diğer malzemelerimize, diğer malzemelerimizle çantamızı dikmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ben e, böyle aslında aynı parçasının iki tane var. Biri ön kısmı, biri arka kısmı. E, ben bir tarafını aldım, diğer tarafını daha sonra dikeceğiz. Burada gördüğünüz bu parçada onun sap kısmı olacak. Sap kısmını da en son dikeceğiz. O yüzden şu anki mal, şu an bize lazım olan malzemelerimiz bu alt taban kısmı ve bu da bu biçimde ön kısmı olacak. Burada fark etmiyorsunuz ama delikler var. Delikleri özel olarak çıkarmamıza gerek yok. Zaten dikerken kendiliğinden çıkacaktır. Sadece şurada bir parçamız var. Onu çıkarıyoruz. Bir kenara alalım. Onun dışında evet, malzememiz hazır ve dikişe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi hazırladım. Tamamım. Şimdi hazırsanız dikim, dikişe geçiyoruz. İlk biraz göstereceğim. Sonra o kısmı biraz hızlandıracağım. Ee, bu ön kısmı bitirdikten sonra arka kısmı göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. Burası ön kısmı olacak. Ön kısmımızı şu biçimde tutuyoruz.
Ve en köşedeki deliğini buluyoruz. Tam şurası oluyor. Buradan başlayacağız dikmeye. İ, i, dip, ipimiz zaten iğneye geçili olacak biçimde çıktı. Ama öyle değilse bile dikle, e, ipimizi iğnemizi geçirdik. Şimdi şurada arkadaşlar iki tane delik var. Bu iki deliği kullanmayacağız. Bu iki deliği sapları dikmek için kullanacağız en son. O yüzden bunu bırakıyoruz ve buradan başlıyoruz. Şu şu biçimde olacak. Buraya böyle gelecek. Ve bu biçimde. Bu biçimde ön kısmı olacak. Zaten şöyle resimde de iyice görüyorsunuz. O zaman hadi başlayalım diyorum. Hiç delik atlamamız gerekiyor. Delik atlamamamız gerekiyor. Biraz ile... Neyse. Arkadaşlar her iki delik arası bu biçimde görünmeli diyorum ve devam ediyorum etkinliğime. Dışarıda kalmıştım. İçerideki deliğe, ardından öbür pembe parçamdaki deliğe sokuyorum. Evet. Buradan biraz bırakıyorum. Burayı sonra en son e, düğümleyip fazlalığını keseceğiz. Ay, şurası vardı. Evet arkadaşlar, bu biçimde sona kadar gidecek. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Arka kısım da aynı biçimde olacak. Şimdi de en son ipimi pembe kısımdan çıkardım. İlk önce buraya, ardından sarıdaki sıradaki deliğime geçiriyorum. Bu biçimde sona kadar gidiyorum. Sona kadar gittikten sonra tekrar göstereceğim. Bu biçimde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu biçimde dikişimizin bir kısmı bitti yani. Yani ön kısmı bitti. Şu biçimde ipimiz arttı. İpimiz arttı. Şimdilik ipimizi çıkarıyoruz. En son bu ipimizi düğümleyip fazlalığını keseriz. Şimdilik bırakalım. Bu biçimde oldu. Aa, ben bunu galiba ters yapmışım. O yüzden bu sırtı olacak. Bu biçimde sırtı olacak. Şimdi öbür parçamıza geçiyoruz. Öbür parçamızı da tam olarak şu parçasını çıkarayım. Yerler biraz dağıldı. Şöyle göstereyim. Böyle sarı noktalarla doldu. Ama sonradan temizleriz diyorum. Bunu da tam olarak karşı kısmına bu biçimde yine aynı şekilde dikiyoruz. İki parça çıktığını söylemiştim. Öbür ipimizi iğnemize geçiriyoruz ve öbür tarafı da dikmeye başlıyoruz. Yine öbür tarafı da aynı biçimde dikiyoruz. Aslında bunu yapmak bayağı uzun sürüyor. Kolay ama uzun sürüyor. Bir de video çekince normal yapsam daha uzun sürüyor. Ben o kadar videomun uzun sürmemesi için arada bölü, bölüyorum, durduruyorum, başlatıyorum. Sırf videonun çok uzun sürmemesi için. Yoksa yani bıraksak, şu an sekizinci dakikadayız. Bıraksak bir yirmi otuz dakikayı bulur. Tek başına yapmak bir on beş dakikayı alıyorsa videoyla yapmak en az yirmi dakikanızı alıyor arkadaşlar. Sadece yani video çekmeden yapsaydım belki şimdiye bitmiş ya da sapını yapıyor olabilirdim. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok etkinlik ve etkinlik fikirleriniz varsa bunları yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı büyük bir zevkle okur ve yapabileceğim bir şeyse büyük ihtimalle yaparım. Hatta e, yapar yapmaz gönderirim. Yani ilk o sizin istediğiniz türden videoyu gönderirim. Aslında video çekmek o kadar da zor değil. Benim e, bilgisayarıma bakarsanız bir sürü çekilmiş videom var. Bir sürü ama onları yüklemek zor. YouTube'a yüklemek emek biraz zaman alıyor. Böyle yüklenmesi, yazılması, edilmesi bayağı zaman alıyor. Yoksa yani video çekmiyorum. Evet, pek sık paylaşamıyorum video. Onun da, onun tek nedeni de bu.
YouTube'a zor yüklen zor yükleniyor. Onun, onun dışında sık sık video çekiyorum. Hatta bir sürü, dediğim gibi bilgisayarımda bir sürü video vardır. Bu arada konuştuk ama bayağı da yarısına geldik. Sonuna kadar yapıyorum ve geliyorum. Ve o büyük an, son delikten iğnemi geçiriyorum. Fazlalığı kaldı. İpimi çıkarıyorum, şey iğnemi çıkarıyorum. Ve çantamın asıl kısmı şu an hazır. Evet arkadaşlar, çantam bitti bu biçimde. Buralarını düğümleyip fazlalığını keseceğim. E, sapını neyden yapacağız diye soracaksınız. Fazlalık kaldı biliyorsunuz. O fazlalıkları keseceğim. E, o sapı da o fazlalıklarla yapmaya çalışacağız. Aslında şu an çantam bitti. Düğümlerini açacağım. Sapını yapacağım ve en kolay, en de sevdiğim kısmı olarak süsleyeceğim. Aslında böyle şu anki hali bu biçimde olacak. Ama çok güzel olacak. İnanıyorum ben. Şimdi kenarlarını düğümleyip fazlalıklarını kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere fazlalıklarını kestim ve e, düğümledim ilk önce. Sonra da fazlalıklarını kestim. Şimdi sıra sap yapmaya geldi. Sap yapmak için en başta gösterdiğim şu parçayı kullanacağız. Ve dikmek için de şuradaki iki noktayı kullanacağız. Bu biçimde dikeceğiz. E, ama düğümlerini bunu içten atacağız ki kötü görünmesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere saplarını da diktik. E, düğümünü iç taraftan yaptık, dışarıdan kötü görünmesin diye. Son hali bu biçimde. Gördüğünüz biçimde. Şimdi burada görüldüğü gibi en başta gösterdiğim çıkartmalarla bunu süsleyeceğiz. Süsledikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, resimde gördüğünüz biçimde çıkartmalarımla e, çantamızı süsledim ve çantamızın yapımının sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğen artı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Etkinlikle kalın.